Olaydan sonra ise yapılan inceleme ve soruşturma sonucunda, çalışma sonucunda dün akşam bir kişi gözaltına alınmıştır. Ve inceleme, soruşturma çok yönlü olarak son derece ciddi bir biçimde devam etmektedir. Bu konuyu da değerlendirdik. Almanya İçişleri Bakanımızla ve yakın bir işbirliği ve görüş alışverişi içerisinde soruşturma devam edecektir. Bu konuya ilişkin her türlü bilgiyi kendileriyle paylaşacağız. Bu saldırı insanlığa yapılmıştır, ülkemize yapılmıştır. Ülkemizdeki misafirler bizim öz vatandaşımız ne ise bizim için onlar da odur. Radikal terör örgütleri ve DAEŞ'le mücadele kapsamında bugüne kadar 3318 kişi gözaltına alınmıştır. Bunlardan 847'si tutuklanmıştır. Bugüne kadar 124 ülkeden 35.970 kişiye Türkiye'ye giriş yasağı konmuştur. Yine 92 ülkeden 2894 kişi sınır dışı edilmiştir. En son olaydan, yani bu olaydan önce bir hafta öncesinde 220 DAEŞ gözaltına alınmıştı. DAEŞ mensubu olduğu değerlendirilen 220 kişi gözaltına alınmıştır.